O ne lan, içinde adam yok.
Araçta kimse yok ha.
Araçta kimse yok. Dur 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 dur. Dur dur dur. Memo dur.
Abi hile olabilir ya, dikkat edin.
Hello.
Saçmalığa bak. Araçta kimse yok.
Ne?
Kanka böyle bir şey var mı?
Abi yan koltuğa geçip tarıyorlar ha. Söyleyeyim.
Ah! Lan!
Söyledim abi.
Tam arkama geç, tam arkama, tam arkama. Tam arkam Memo, Memo tam arkam. Memo tam arkam. Nasıl?
Abi böyle bir hile mi var?
Aracı patlatmalı ölür.
İşte bak dün öldüğümüz hile buydu kanka. Aynı hileye öldük.
Vurdunuz mu?
Ay, yok öldük.
Bu hile değil aynen.
Tam burada ne arıyor bu?
Bak abi. Hı.
Bug yapıyor ya.
Memo bu ne?